Merhabalar arkadaşlar, konu anlatımlarımıza ondalıklı sayılarla devam ediyoruz. Şimdi aslında rasyonel sayıların devamı niteliğinde bir konudur. Onun için çok fazla zorlanacağımızı düşünmüyorum. Arkadaşlar sınavların %90'ında hem rasyonel sayı hem de ondalıklı sayıdan da soru geliyor. İnşallah öyle bir sınavla karşılaşırız çünkü yine sevdiğimiz konulardan biridir. Şimdi ne demek ondalıklı sayı? Gelin şöyle birlikte bir bakalım. Arkadaşlar paydasını 10 veya 10'un kuvveti şeklinde yazabildiğim sayılara ben ondalıklı sayı diyorum. Paydasını 10 veya 10'un kuvveti. Bakın 10'un katı demiyorum. 20, 30 falan olmaz. 10, 100, 1000 gibi yazabildiğim sayılar. Yani 3,10 sayısını ben nasıl yazıyormuşum arkadaşlar? 0,3. Aslında sayının tamamını yazıyorum. Paydadaki 0 sayısı kadar sola doğru virgül kaydırıyorum. 35 bölü 100 nasıl yazacakmışım? Sayının tamamını yazıyorum. Paydada 2 tane 0 olduğu için 2 tane virgül kaydırdım. 0,35 olarak yazabilirmişim. Veya da 145 bölü 100. Ne yapıyorum arkadaşlar? Sayının tamamını yazdım 145. 2 0 olduğu için 2 virgül kaydırdım. 1,45. Özetle paydadaki 0 sayısıyla virgülden sonraki basamak sayısı eşit olacak. Mesela şöyle olsaydı, sallıyorum 135 bölü 10.000 olsaydı, 135 bölü 10.000 olsaydı ben ne yapacakmışım arkadaşlar? Sayının tamamını yazıyorum 135. 10.000 dediği için 4 tane virgül kaydıracağım. 1, 2, 3, 4. Yani şuraya bir 0 koydum. Şuraya da bir 0 koymam lazım değil mi? Özetle kontrolü nasıl yapıyorum? Dikkat edin. Pardon, şurası ne olacaktı? Orada bir tane sıfırımız olacaktı değil mi? Yani hata yaparken mesela 0,135 mi yazacağım? Oraya 0 koyacak mıyım? Hemen kontrolü nasıl yapıyorsun arkadaşlar? Paydadaki 0 sayısı kadar basamak olacak burada. Paydadaki 0 sayısı kadar basamak olacak. Tereddüt ettiğin anda da bu şekilde sonuca gidersin. Peki yine devam edelim. Arkadaşlar tamam, paydayı 10 veya 100 yapacağız da mesela bazen paydası 10 olmayan veya da 100 olmayan, 1000 olmayan, onun kuvveti olmayan sayıları ben nasıl ondalıklı yazarım? En basitinden 3 bölü 4 sayısına bakalım. Ben 3 bölü 4 sayısını paydayı 10'un kuvveti yapabilmek için 25'te genişleterek 75 bölü 100 yazıp çok rahat bir şekilde bu da 0,75'tir diyebilirim. Ama bazen payda daha gıcık sayılarla karşılaşabiliriz. Örneğin payda da 16 gibi bir sayı olsaydı ne ile çarparsam onun kuvveti olur? Bunları düşünmektense normal bölme işlemiyle de bu işlemi yapabiliriz. Ne yapıyorum? Bakın şurada tekrar yazalım. 3'ü 4'e bölüyorum. Yani Payı paydaya bölüyorum. Peki 3'te 4 yok dedik. Buraya da bir 0 attım. 30'da 4 7 kere. 7 kere 4 28, kalan 2. Artık virgülü koyduğuma göre istediğim kadar 0 bulabilirim. Burayı 0 bulana kadar işlemi yapacağım. 20'de 4 5 kere, 5 kere 4 20 dedim, kalan 0. Yani 3 bölü 4 sayısını ben 0,75 olarak bölme işlemi yaparak da yazabilirmişim. Sıkıştığımız zaman bu yorumda aklımıza gelsin. Hatta isterseniz şöyle yapalım. Devam ederiz diğer konularla ilgili. Öncelikle buradan nasıl sorular soruyorlar ona bir bakalım arkadaşlar. Mesela klasik bir soru kalıbımız var yine. Soru 2'de demiş ki bana x artı 7 bölü 40 ifadesinin sonucu bir pozitif tam sayı eşit olduğuna göre x'in en küçük değerinin virgülden sonraki kısmı. Güzel. Özetle arkadaşlar elimizde x artı 7 bölü 40 gibi bir ifade var. Bir pozitif tam sayı eşitmiş ve x'in en küçük değerini sormuş. O zaman ben gidip en küçük pozitif tam sayı eşitliyorum bunu. Peki şuradaki 7 bölü 40'ı ondalıklı yazıp birden çıkarabilirim. Ama ben iki kere ondalıklı işlem olmasın diye diyorum ki şu 7 bölü 40'ı karşıya atsam x sayısı 1 eksi 7 bölü 40. Özetle çapraz çarptım, 7 çıkardım. 33 bölü 40 sayısına eşitmiş. Benim x dediğim sayı buymuş. Adam bana demiş ki bunun virgülden sonraki kısmı lazım bana. Yani ne yapacakmışım? Ondalıklı sayıya çevirecekmişim. Peki nasıl çeviriyordum? Şimdi bunu 25 ile çarparız falan, orada sıkıntı yok ama bölmeyle de yapabilirdik bu işlemleri. 33'ü 40'a bölüyorum. 33'te 40 yok, 0 koydum. Buraya da bir 0 attım, virgülü koydum. 330'da 40 kaç kere arkadaşlar? 8 kere. 320. Kalanımız ne? 10. Bir 0 attım. %40 2 kere 80. Kalanımız ne? 20. Tekrar 0 attım. Burası 0 olana kadar işlemi yapıyorum. 200'de 40 5 kere 200'ü buldum ve burayı 0 yaptım. Yani benim sayım 0,825 diyebilirmişim. Bana ne sormuştu? Bunun virgülden sonraki kısmının rakamları toplamı kaçtır? 8, 2, 5'in toplamından cevabımız 15'tir diyebilirmişiz. Yani verilen bir rasyonel ifadeyi nasıl ondalıklı sayıya çevireceğimizi burada görmüş olduk. Şimdi geri dönelim. Biz ondalıklı sayıların tanımından bahsettik. Verilen rasyonel sayıları nasıl ondalıklı sayıya çevireceğimizi konuştuk. Gelelim şimdi ondalıklı sayıda 4 işlem nasıl yapılır? İlk olarak arkadaşlar mesela soru üzerinde beraber gidelim. Burada zaten tüm işlemlerimiz var. 1,8 sayısından 1,2 sayısını çıkaracağım. Toplama çıkarma yaparken bu virgülleri hizalıyorum. Tam kısımları hizalıyorum. Ondan sonra normal toplama çıkarma işlemi yapıyorum. 8'den 2 çıktı 6.
Doğru mudur? 1'den 1 çıktı 0. Virgülleri de aynen yazdım. O zaman şu paydadaki işlemimiz neye eşit olurmuş arkadaşlar? Direkt 0,6'dır diyebilirmişim. Tek derdimiz neymiş? Virgüllü kısımları hizalayacakmışız. Ondan sonra normal toplama çıkarma işlemi yapıyormuşuz. Peki gelelim çarpma işlemine. Ondalıklı sayılarda çarpma yaparken arkadaşlar 2,4 çarpı 0,15 demiş. Ben şu gördüğüm sayıları bir yazayım. Aslında orada ne var? 24 ve 15 sayıları var. Bunları bir çarpalım. Normal çarpma işlemi yapıyorum. 5 kere 4 20, 10, 2 de elde. 4, 1 ile çarpıyorum 2. Ya bunun sonucu neye eşitmiş arkadaşlar? 36 sayısına eşitmiş değil mi? Doğru mudur? 360'a pardon. Peki şimdi şöyle yapıyoruz. Normal çarpmayı yaptık. Tüm sayıların virgülden sonra toplamda kaç basamağı var? Bakın bir basamak burada var. İki basamak burada var. Yani toplamda virgülden sonra her iki sayının 3 basamağı var. O zaman ben 3 basamak bu tarafa gelecekmişim. 3 virgül kaydırıyorum. 1, 2, 3 diyorum. Bundan sonra 0'a attım. Ya bu ifade neye eşitmiş aslında arkadaşlar? 0,36 sayısına. O 0,360 sayısı derken hemen şu konuya bir girelim. Arkadaşlar sen 3 bölü 10 sayısını nasıl yazıyorsun? 0,3. Peki ben 0,30 desem sen bunu nasıl çevireceksin arkadaşlar? 30 bölü 100 diyeceksin ki aslında bu da 3 bölü 10 eşittir. Özetle ben şu sayının virgülden sonra şuraya istediğim kadar sıfır koyabilirmişim veya da o sıfırları yokmuş gibi de düşünebilirmişim. Bu bizim sonucumuzu değiştirmezmiş. Yani 0,360 ile uğraşmıyorum. Direkt ne diyorum artık? 0,36. Son olarak arkadaşlar ne kaldı elimizde? Bir bölme işlemi. Buraya çok dikkat et. KPSS'de veya da ÖSYM'nin diyelim, DGS, ALES hiç fark etmez. Ondalıklı sayılarda bizden en çok istediği yorum bölme yorumu. Biz arkadaşlar bunları tekrar tekrar rasyonel sayılara çevirerek uğraşmıyoruz. Tek bir kuralımız var bölme yaparken ondalıklı sayılarda. Virgülden sonraki basamak sayıları eşit olacak. Dikkat et, yukarıda iki basamak var, aşağıda tek basamak var. Peki eşit değilse ben buraya arkadaşlar 0 koyarak bu eşitlemeyi yapabilirdim. Biraz önce konuşmuştuk. Amacım neymiş? Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlemek. Eşit değilse de 0 koyarak bu işlemi yaptım. Bu işlemi yaptıktan sonra dikkat et cümleme, virgülden sonraki basamak sayıları eşitse bu sayıların önündeki sıfırların ve virgüllerin bir anlamı kalmıyor. Yani cevabımız ne olacakmış? 36 bölü 60, sadeleştirmiş olsam 6 bölü 10, hatta ondalıklı sayı olduğuna göre cevabı da genelde ondalıklı verirler. 0,6'dır diyebilirmişim. Buradaki en tehlikeli sahne ne arkadaşlar? 0,36 bölü 0,6 ifadesine insanın bir direkt 6 diyesi gelir. Dikkat edin. Kuralımız neymiş? Virgülden sonraki basamak sayısını eşitleyecekmişim.
Tek derdimiz buymuş. Gelin öncelikle bunlarla ilgili biraz soru çözelim. Devirli ondalıklı sayılarımız şimdilik dursun. Geri döneriz. Normal ondalıklı sayılarla ilgili 4 işlem soruları. Bunları da çok seviyorlar arkadaşlar. Şöyle birlikte bakacak olsak. Şimdi parantez içerisinde bir işlemler var. Hatta çarpma işlemi de var. Önce parantez içerisinde halledeyim. Neydi benim derdim? Virgülden sonraki basamak sayılarının eşit olması. Eşit mi? Her ikisinde de bir basamak var. O zaman bu sıfırların, sayının önündeki sıfır başka yok değil mi mesela? Virgüllerin bir anlamı kalmıyormuş. Aslında bu ilk işlem neymiş arkadaşlar? Direkt 105 bölü 15 ifadesiymiş. Eğer virgülden sonraki basamak sayıları eşit değilse ben virgülden sonraki basamak sayılarını sıfır koyarak eşitleyebiliyordum. Eğer bir tam sayı varsa da panik yapmıyorum. Virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır koydum. Sıfırların ve virgüllerin bir anlamı kalmadı. 10 bölü 5 olacakmış ikinci ifademiz. Eksi. Arkadaşlar zaten basamak sayıları eşit değil mi? Her ikisinde de 3 basamak var. Sıfırların ve virgüllerin bir anlamı kalmadı. 24 bölü 4'ten 6 olacakmış. Özetle bundan sonrası artık 4 işlem. 105 bölü 15'ten 7 çarpı 2 eksi 6. 14 eksi 6'dan cevabımız ne eşit olacakmış? 8'dir diyebilirmişim. Şu yeşili de kullanmayalım. Nereden yeşilde kalmışız? Anlaşıldı mı olay? Devam edelim bakalım başka neler olabilirmiş. Yine ondalıklı sayılarda çok karşılaştığımız 4 işlem soruları. Artık şu yukarıdaki çıkarma işlemine ben direkt arkadaşlar 0,07 diyebiliyorum değil mi? Basamak sayıları eşit. Virgülleri hizaladım. Aslında yaptığımız işlem neydi? Şuydu. Virgülleri hizaladıktan sonra normal bir çıkarma işlemi yapıyordum. Peki alttaki ifadelere bakalım. 0,01 var. 0,04 var ve 0, dikkat edin 3 var. Hatta karışıklık çıkmasın diye virgülleri önce hizaladım. Şuraya da ben bir 0 koyayım, hepsi eşit olsun. Şimdi normal toplama işlemi yapıyorum. Pardon. Şu döndü. Normal toplama işlemi yapıyorum. 5, 3, virgülü koydum 0. Yani şu alt kısmın toplamı da neye eşitmiş arkadaşlar? 0,35'e çarpı bir de 0,8'imiz varmış. Güzel. Peki şimdi ne yapıyorum? Sade bölme işlemi yapacağım. Virgülden sonraki basamak sayıları eşit mi? Eşit. O zaman şu sıfırların ve virgüllerin bir anlamı yokmuş. 7 bölü 35. Yani buna da artık ne diyebiliriz arkadaşlar? 1 bölü 5 diyebiliriz. Sıkıştığımız zaman hemen şunu da ben ondalıklı yazayım. Bu da neye eşitmiş? 8 bölü 10. Cevabımız neye eşit oldu arkadaşlar? 8 bölü 50. Bu tarz sorularda da hemen Özellikle bu şekilde ilerledim ki arkadaşlar hemen bunları mesela biz en sade haliyle falan yazmaya kalkışmayalım. Şıklara baktın, hepsi ondalıklı. O zaman derdin ne? Paydayı onun kuvveti şeklinde yapmak. O zaman ben bu ifadeyi 2 ile genişletmiş olsam 16 bölü 100 dedim ve paydayı onun kuvveti şeklinde yapmış oldum. 16 bölü 100'ü de çok rahat bir şekilde 0,16 olarak yazabilirim. Yani o 8 bölü 50'yi hemen önce bir 4 bölü 25 yazayım falan filan diye düşünme. Nasıl ondalıklı sayıya çeviririm en kolay yoldan ona bak. Anlaşıldı mı olay? Gelelim sıradaki sorumuza. 5. soruda ne demiş? Özellikle arkadaşlar son yıllarda bu tarz ondalıklı sayılara kare ifadelerini katmayı da seviyorlar. Şimdi normal bir işlem yapayım öncelikle. 0,8'in karesini alacağım. Peki ben bunun karesini nasıl alacaktım arkadaşlar? Normalde çarpma işlemi yapıyorum değil mi? 0,8'de 0,8'i çarpacağım. Yani 8'de 8'i çarpmış olsam 64. 0,8'de 0,8'i çarptım aslında. Virgülden sonra toplamda 2 basamağı olduğuna göre 1, 2 virgül kaydırdım. 0,64'tür diyebilirim. O zaman yukarısı 0,64. Benzer bir yorumla 0,7'nin karesi 0,49. Alt tarafta 0,16 artı, dikkat et 0,9 deme, 0,09 olacakmış değil mi arkadaşlar 0,3'ün karesi? Yani yukarının toplamı 0, kaç oldu orası? 15. Alt taraf ne oldu arkadaşlar? 0,25. Basamak sayıları eşit olduğuna göre şu sıfırların ve virgüllerin bir anlamı yoktu. 15 bölü 25. Şıklara hemen baktım. Arkadaşlar yine ondalıklı duruyor hepsi. 4 ile çarpsam bu nedir aslında? 60 bölü 100. Yani 0,60 hatta 6 bölü 10'dan 0,6'dır diyebilirmişim. Anlaşıldı mı? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir cümle daha kuruyorum. Soruya bir bakalım. Tamam, biz de ondalıklı sayıyla çözdük. Diyorum ki size eğer tüm ifadelerde kare varsa ve tüm ifadelerin virgülden sonraki basamak sayıları eşitse ben bu sorularda ondalıklı sayıyla da uğraşmayabilirim. Dikkat et. Tüm ifadelerde kare varsa ve tüm ifadelerin virgülden sonraki basamak sayıları eşitse hiç lafı uzatmadan direkt 64 eksi 49 bölü 4'ün karesi 16 eksi artı 3'ün karesi 9'dan da aynı sonuca ulaşırmışım. Hepsinin basamak sayısı eşitse hiç lafı uzatmadan bu işlemleri yapmak daha kolay olurmuş.
Peki. Baktığımız zaman arkadaşlar şimdi bir devirli ondalıklı sayı kısmı var. Şu konu anlatımını geçmiştik. Geri dönelim, biraz konuşalım burada. Arkadaşlar 1. Şimdiye kadar herhangi bir KPSS sınavında devirli ondalıklı sayıyla alakalı bir soru gelmedi. Ama biz her zaman şöyle diyoruz. Ya adam bir sorunun içerisine küçük bir devirli ondalıklı sayı koyduğu zaman da niye koydun diyemeyiz. Özetle en azından yorumunu, mantığının ne olduğunu bilelim. Bir de sayı nasıl devirli yazılabilir onu öğrenelim. Veya da devirli bir sayı nasıl rasyonel yazılabilir onu öğrenelim. Şimdi ne demek devirli sayı? Örneğin arkadaşlar sen 1 bölü 3 sayısını hesap makinesiyle de bölsen ne çıkıyor sonuç? 0,3333 sonsuza kadar gidiyor. Biz şu sonsuza kadar aynen devam eden kısım için sayının üstüne bir çizgi koyuyoruz. O çizgi ne demekmiş? Bu çizgiden sonra aslında bu sonsuza kadar 3 ile devam ediyor demekmiş. Veya da 0,47, 47 devirli sayısı. Bunu gördüğümüz zaman bu ne demekmiş arkadaşlar? Aslında sonsuza kadar 47, 47, 47 diye gidiyormuş. Dikkat et, 0,523 sadece 23'te devir çizgisi var. O zaman bu ne olacakmış arkadaşlar? 0,5'i yazdım. 5'ten sonra sürekli 2, 23, 23 diye devam edecekmiş. Anlaşıldı mı olay? Peki bizim asıl olayımız verilen devirli bir sayı nasıl ondalıklı olarak yazılabilir? Arkadaşlar şu kuralı bilmek zorundayız. Ne diyor bana kural? Sayının tamamını yaz. Sayının tamamı ne görüyorsan çizgiye virgüle takılmadan sayının tamamını yaz. Eksi devretmeyen kısım yani çizginin olmadığı kısmı çıkar. Bölü, dikkat et, sadece virgülden sonraki kısma bakıyorum. Virgülden sonra devreden basamak kadar, devreden sayı kadar 9 yaz. Devretmeyen sayı kadar 0 yaz. Ne demek bu? Mesela 0,7 devirli sayısı. Sayının tamamı ne arkadaşlar? 7. Devretmeyen kısım eksi. Devretmeyen kısım, çizginin olmadığı kısım nedir arkadaşlar? 0 bölü virgülden sonra sadece bir tane devredenimiz var. 9. Yani 7 bölü 9 olarak bulabilirmişim. Veya da 0,25, 5 devirli sayısı. Bakın şöyle 0,25 sadece 5'te çizgi varmış. Ben bunu ne yapacakmışım? Sayının tamamı 25 eksi. Devretmeyen kısım, bir çizginin olmadığı kısım 2 bölü. Dikkat et, virgülden sonra bir tane devreden sayımız var. Devreden sayı kadar 9. Virgülden sonra bir tane de devretmeyen sayımız var. Devretmeyen sayı kadar da 0 yazacakmışım. Bunun sonucu da 23 bölü 90'dır diyebilirmişim.
Arkadaşlar aynı yorumu 3,12 2 devirli sayısında da yapabilirim. Sayının tamamı ne? 312. Eksi çizginin olmadığı kısım ne? 31 bölü virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane de devretmeyen var diyebilirmişim. Bir de buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Mesela 4,9 devirli sayısı. Bakalım birlikte arkadaşlar. 4,9 devirli sayısı. Tanım bana ne diyordu? Sayının tamamını yaz. Sayının tamamı nedir? 49. Eksi devretmeyen kısım 4 bölü virgülden sonra bir tane devreden olduğuna kadar 9 yazacağım. 49 eksi 4 neye eşit olacak? 45 bölü 9'dan. Bunun sonucu neye eşit olurmuş arkadaşlar? 5. Özetle diyor ki eğer bu devreden sayı 9 ise diyor sen bunu bir üstteki sayıya tamamla. Yani 4,9 devirli sayısını herhangi bir yerde gördüğüm zaman direkt ben bunu 5 olarak yazabilirmişim. Peki şöyle düşünelim. Ben acaba devirli sayılarda toplama çıkarma yapabiliyor muyum? Mesela 3,2 devirli sayısıyla 5,3 devirli sayısını toplasam. Arkadaşlar 3,2 3'ten sonra sonsuza kadar 2 ile devam etmeyecek mi? 5,3 de 5'ten sonra sonsuza kadar 3 ile devam edecek. Ben bunları toplasam burası ne olacak arkadaşlar? 8 virgül. Bu kısımda sonsuza kadar 5 olmayacak mı artık? 2'lerle 3'leri topluyorum. Ya ben bunları topladığım zaman direkt tam kısımları 8, devirli kısımları da kendi aralarında toplayarak 8,5 devirli sayısı diyebilirmişim. Süper. Gelelim şimdi bir önemli noktamız daha var. Arkadaşlar mesela ben size 3,22 devirli sayısı desem, bunu bana rasyonel olarak yaz desem ne yapacaksın? 322 eksi 3 doğru mudur? Bölü virgülden sonraki devreden sayısı 99. Hatta bu da neye eşit olurmuş? 319 bölü 99. Tabii senin bunu şıklarda bulma şansın yok. Neden? En sade haliyle yazıyordum. En sade haliyle yazarsam bunu da 29 bölü 9 olarak yazabilirmişim. Peki ben diyorum ki acaba bu kadar işi uzatmasaydık 3,22 devirli sayısıyla acaba 3,2 devirli sayısı eşit midir? Veya da şöyle yazsaydım 3,22 sadece 2 olsaydı bunlar birbirine eşit midir? Arkadaşlar şöyle genel bir gözle bakarsak şu sayıda sonuç olarak virgülden sonra sonsuza kadar 22 yazmayacak mıyım? Şu sayıda virgülden sonra sonsuza kadar 2 yazacağım. Şurada ne olacak? 3'ten sonra bir tane 2 koymuşum. Bundan sonra sonsuza kadar 2 yazacağım. Aslında baktığım zaman hepsi aynı sayı.
Yani şu devreden kısımlar hep aynı sayısı arkadaşlar. Çizginin nerede olduğunun bir esprisi yokmuş. Ben şu ifadeyi görür görmez direkt ya bu 3,2 devirli sayısına eşittir desem ve burada kuralı uygulasam sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü 9, 29 bölü 9'u direkt daha hızlı bir şekilde bulabilirmişim. Veya da şurada da aynı işlemi yapsam, ya sanki bu farklı bir şey çıkacakmış gibi düşünmeyin arkadaşlar. Aynı işlemi burada da yapsam orada da 290 bölü 90'ın aynı sonuç gelecek. Özellikle bakın mesela testlerde bana şöyle yapıyor. 0,A devirli sayısı diyor artı 0,AA devirli sayısı diyor. İkisine çizgi koyuyor. Bölü diyor. 0,AA sadece A devirli sayısı diyor. Nihayetinde arkadaşlar bunların hepsi aynı sayıymış. Sen gidip de burada A bölü 9, burada efendim 11A bölü 99, burada da 11A eksi A bölü 90, bunlarla uğraşamazmışsın. Baktığın zaman virgülden sonra hepsinde hep aynı sayıyla devam etmiyor mu? Bunların hepsi birbirine eşitmiş. Özetle yukarıda 2 tane var, aşağıda bir tane var. Bu işlemin sonucu direkt 2'dir diyebilirmişim. Anlaşıldı diye düşünüyorum. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? En azından biz verilen bir devirli sayıyı nasıl ondalık rasyonel sayı olarak yazacağımızı bilelim. Şimdiye kadar karşılaşmadık ama bunu bilirsek de çok rahat olur. Şurada da son bir sorumuz vardı devirli sayıyla ilgili. Onu da çözelim birlikte ve bu dersimizi de bitirmiş olalım. Mesela bana böyle bir ifade vermiş. Arkadaşlar 1, ben şu ifadeyle uzun uzun uğraşmıyorum. Bu hemen 3,4 devirli sayısıdır dedim. Doğru mudur? Bunlar birbirine eşitti, konuştuk. Peki 2,5 devirli sayısı var burada. Şu ikisinin toplamı arkadaşlar 5,9 devirli sayısı olmadı mı? Ben devirli kısımları toplayabiliyordum. Hatta devreden kısım 9 ise ben ne yapıyordum arkadaşlar? Bir sonraki sayıya tamamlıyordum. 5,9 devirli sayısı aslında 6'ya eşitmiş. Bak işlem yapmadan şu kısmı hallettik. Şurası ne olacak arkadaşlar? 4,3 devirli sayısı. Bunu yapalım. Sayının tamamı eksi 4 bölü 9. Yani burası da 39 bölü 9'muş. Hatta en sade haliyle arkadaşlar 3'e bölsem 13 bölü 3'müş. Özetle benim cevabım 6 eksi 13 bölü 3'ten çapraz çarptım 18, 13 çıkardım 5 bölü 3'tür diyebilirmişim. Nereye gitti o sorumuz? Anlaşıldı mı olay arkadaşlar? Şuradaki yaptığımız olaylara tekrar dikkat edin. 3,44'ü 3,4 devirlisi olarak yazdım.
Şu ifadede de arkadaşlar devirli kısımları topladığım zaman 9 ile bittiği için bir üstteki sayıya eşit dedim. Bundan sonra da normal bir tane devirli işlem yaparak sonucu bulmuş oldum. O zaman arkadaşlar ondalıklı sayıyla da ilgili bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Özellikle ilk kısımda bahsettiğimiz ondalıklı sayıların 4 işleminden soru bekliyormuşuz. Son yıllarda buradan istisnasız soru soruyorlar. Cepte diyebiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim. Ondalıklı sayılarla ilgili genelde %90 soru geliyor dedik. Gelmediği yıllarda da arkadaşlar götürüp bunu ya köklü sayı sorusuna yazar ya da bununla alakalı üslü sayılarda bize veya da asal çarpanlarda işlem yaptırabilir. Yani sınavda ondalıklı sayı kesinlikle olacakmış. O zaman sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.